Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kanalımızdaki bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok efkarlıyım bu ara. Bu ara aşırı efkarlıyım. Neden aşırı efkarlıyım? Çünkü bundan 2 dakika önce çektiğim harika videoda mikrofon ve kulaklık jacklarını yanlış taktığım için gitti video. Ağlamak istiyorum şu an. Harika da map geldiydi. Gitti map gitti. Şimdi sizlerle tekrardan başlayacağız. Ben Uçan İnek. Tek oyunculu dediğimizde hemen başlarız herhalde. Şimdi şuraya yazalım. Uçan İnek. Uçan İnek ile Minecraft. Abo. Az önce var ya böyle bir kahvaltı yapmışım. Ne gömdüm? Ekmek gömdüm. Peynir gömdüm. Zeytin gömdüm mü? Gömdüm. Salatalığın dibine vurdum. Birkaç tane ne yediydim? Reçel mi yediydim birkaç? Birkaç tane reçel yenir mi lan? Manyak mısın ya? Allah dur. Mikro. Hapşıracağım. Hapşıracağım. Ben gene suyun içinde doğdum. Ay. Ah. Ay. Hayatımda ilk defa dışarı doğru hapşırabildim. Canlı yayında bir efsane. Yok bakalım. Anam. Abi bu nasıl bir hapşırmaktı o ya? Hapşırmak değil bayağı şey yaptım ya. Şükredim bildiğin ya. Ay. Ay anam anam. Bura ada deme bana ha. Ada deme bana. Ha, ekmek çıkmadı lan. Koyun. Evet, koyun. Koyun yok. Koyun önemli oğlum. Ben şuradan domuzlar keseyim de açlıktan ölmeyeyim. Şurada maden de var. Ben direkt şuraya evi kurarım da. Şuradan ağaçları da keserim. Ama bana koyun lazım bacanak. Olmaz ki böyle. Bana koyun lazım, koyun. Koyun istemezse koymayın. Bence bu espriden sonra tutmam lazım ama neyse. Aa, Steve çıktı. Abi şunun sesi çok fazla ya. Sesi az önce zaten sesi açtığım zaman fark ettim. Yanlış şeyi taktığımı. Ağlav. Ben buradan obsidyen kasarım.
Koyun yok mu lan? Koyun istiyorum ben baba. Birader. Koyun, koyun, koyun. Koyun. Ya aklım hep Timber modda benim. Ben şimdi bu oyun hani önceki videoda söyledim, bu videoda söylemeyi unuttum. Ya Minecraft benim uzun zamandır oynadığım bir oyun. Ve hani sıkılabilirim oyunda. Siz de sıkılabilirsiniz. Çünkü ben sıkılınca siz de sıkılırsınız. Eğer çok sıkılırsam bunun moduna bir şeye geçerim ben. Yok Box var oynayabileceğim. Voltz var. Hexxit var. Moduna geçerim büyük ihtimal. Çok sıkılırsam yani. Büyük ihtimalle bence geçeceğim gibi ama bilmiyorum. Heh, güne bakanlar. Ayçiçek. Yağ var mı lan bunların? Yağını şey yapabiliyoruz mu acaba? Hadi lan. Vallahi billahi diyorum. Etrafta şey yok. Karnım acıktı. Bu atlardan ne çıkıyordu? Deri mi çıkıyordu? Deri çıkıyordu herhalde. Evet, öldür atları. Zaten eğer bulana kadar. Kaç tane? Lan. Heh, şuradaymış. Heh, şunları da al. Ben günlük yazarım. Genelde Minecraft oynarım. Ondan deri çıkmadı herhalde. O daha büyümek çünkü. Evet. Heh. Ya şunu yiyek de. İsraf olacak ama. Hızlı koşmamız lazım ya. Abi şey yok ya. Koyun yok. Ne yapacağız o zaman? Akşam oluyor mu? Nereden batıyor güneş? Güneş nerede? Heh iyi. Daha tam olmuyor. Geldim onun şeyi. Derisi. Geldi herhalde. At katliamı. Sucuk. Şu domuzlar da öldü. Şeytan diyor ki git imama sor. Hocam Minecraft'ta domuz eti yemek haram mı? <laughs> Ama dayak yeriz ondan sonra. Ha, kırıldı baltam yaşasın.
Şunları da besleyek lan. Bunu zaten şu anda kullanacağım şey yok. Gel. Sen de gel. Tavuklara aşık eden adam. Ne yapıyorsunuz lan? Ana. Ana. Vış. Vış. Bu yalnız kaldı yavrucak. Yazık. Neyse. Şuraya gideyim biraz odun keseyim. Ondan sonra zaten yerin altına gidiyoruz. Underground. Veya dur lan ben şöyle gideyim de. Koyun aramaya devam edeyim. Belki bulurum koyun. Ha dur. Şunu yapayım da. Lav var şimdi. Cuburla patlarız. İşte bak şu şeyi hiç sevmiyorum ha. Biyom. Yani bu biyom çok şey oluyor. Uzun ve sıkıcı oluyor bu biyom. Koyun. Koyun yok. Benim taş bulup şunları pişirip öyle yemem lazım. Yoksa israfa girer. Aha ölmeye başladı. Yiyek şunu da ölmeyek. Burada benim evim olsun ya. Şöyle. Bunları alak şöyle. Hah bak güzel bir ev olacak.
Tahmin ettiğim şey olmayacak mı acaba diyeceğim. Olması lazım. Olacak olacak. Veya olmasın ya, şuradan giriş olsun. Şey gerek yok, aksiyona gerek yok yani. Hiç uğraşamam. Şuraya bir tane lamba koy. Ondan sonra cima. Ha, şurayı da şöyle. Sen de gel. Yine başladı şu müzik ya. Şunu koydum. Yaratık maratık spamlanmasın. Şimdi ben burayı bayağı geliştirdim ha. Öncelikle biraz taş kasalım da. Bakalım. Devam ediyoruz taş kazmaya. Yeterli. Şöyle. Bu arada skinim çok güzel. Onu biliyorum yani. <laughs> Söylemenize gerek yok. Biz de ne yapak? Biz de o zaman buraya kadar kazdıysak şu yukarılarda kazar. Şuradan şöyle genişletelim. Biraz sağlam genişletmemiz lazım. Burada dar ya, yok. Ben sığamam buraya. Yani genişletmeden olmaz. Anam. Heh, devam et şimdi. Şurayı benim odam yaparım. Akşam oldu mu ki ya? Yukarıda zaten bir şey görünmüyor da. Devam edelim şuradan. Çok mu kazdım? Evet.
Hadi devam et ya. Oho. İlk bölümlerim her zaman sıkıcı oluyor benim. <clears throat> Yani ilk bölümlerde kendimi şey yapmak, katletmek istiyorum böyle ya. Biz bunu multi mi çekseydik acaba? Çok sıkıcı olacak gibi. Abilerim, ablalarım. Halı kenarı. Paspas kenarı. Haliflex kenarı. Kaç lan? Abi ben nasıl bir gerizekalıyım ya. Ya kalsın orada. Umurumda mı sanki biraz canım dolduktan sonra geri giderim oraya. Geç, yeter bu kadar. Kötü oldu bu. Şimdi biz ne yapalım? Şuradan bir kılıç yapalım. Taş bir kılıç yapalım ha. Şu anda güvenli buraya yani. Evet, burası güvenli şu anda. An itibariyle güvenli burası. Ana dur, telefon. Telefon şey oldu. Ha, bakalım. Ah, kimseden şey tamam anladım. Özel mevzu, boşver. Ye şunu ya, vallahi diyorum ya. Gel. İmanım gelmedi aşktan ya. Şu yakışıklılığa baksana bir ya. Hatta şuraya sandığı da koyak. Gereksizleri doldur. Ben onu niye almışım ki? Ha, şimdi en baştan düzenle. Sen gel. Sen zaten birincisin. Sen gel. Sen gel. Siz gelin. Sen de gel. Pardon. Ne yapacaktım ben? Ha, kazma. Yani akşam böyle geçecek bunun, başka şey yok. Şuraya da bir tane daha yapmam lazım. Ondan sonra bitirin bölümü ya. Yok. Sabah olsun bitireyim.
Yazık hayvancağız oradan ötüyor. Kimse takmıyor hayvancağızı. Heh. 9 tane oldu. Nereye doğru kazayım? Böyle mi kazayım? Böyle anlamadım ki ben. İlk kafam karıştı benim ya. Abu. Şurada ne var? Şuradan yeni bir yer açalım. Bizim o tavukların olduğu yere geldim herhalde. Orası sakat. Slime mi o? Slime mi? Vallahi slime. Hadi sabah olsun da bitireyim bölümü ya. Deriden bir zırh da yapalım kendimize. Hadi be. Pantolon olur o zaman. Pantolon böyle değildi ki, böyleydi. Heh, iyi pantolonu. Oldu mu sabah? Of. Of of. Hem yatağımız yok hem başka bir şeyimiz yok. Ne biçim iş ya. Allah Allah. Ama güzel ev oldu ha. Ben bu evi geliştirdim. Şuradan şöyle bir akan su planlıyorum. Aşağı doğru gidecek. Şuraya adam gibi bir giriş düşünüyorum.
Ya hadi be. Aksiyona baksana, yaptım aksiyona. Ya şu sabah olsun, şunlar bir şey yapsın yani. Neden ona? Bunlar bir yansın. Ha şuradan şey açayım ben. Doğru. Şuradan bir kat aşağısı mı? Merdiven altı mı? Öyle bir şey. Heh. Oradan şuradan şöyle bir şey yer açayım. Heh. Hem işsiz işsiz durmamış oluruz. Abi ciddi slime var yukarıda ya. Hadi bakalım. Şurayı da kız da. Kaz da. Siz de gidin. Ha sen gel. İyi sabah oluyor. Yavaş yavaş. Mal mıyım neyim? Onlar şimdi kıt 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 yanmaya başlıyor. Bak bereketli topraklar hemen yeşeriyor. Ya kapat şunun sesini ya. Öf. Başım ne? Heh. Artık çıkabilirim. Gece gece başımın etini yediniz, bu muydu? Enderman, Slenderman. Örümcekleri oldum olası sevmemişimdir. Burada hayvan gibi örümcekler var. Al şunu, zehir yaparız belki. Her yere Enderman basmış. Bu nedir ya? Ha yumurta. Eve gir bölümü bitir hiç. Af yok yani. Kaçış yok. Evet arkadaşlar, ne kadar aç ve açıkta kalsak da böyle bölümü bitirmiş olduk. İlk bölüm olduğu için biraz sıkıcı olabilir. Ben de sıkıldım çünkü.